Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İslevha, o cehenneme girin. Ha zamirimiz cehenneme raci oldu. Nerede? El yevme, bugün. Ne sebebiyle girin? Bima küntüm, olmanız sebebiyle. Tekfurun, inkar eder olmanız sebebiyle. İnkarınız sebebiyle bugün oraya girin. O cehenneme girin. Evet, ıslev, saliye yesla'dan nedir? Emre hazırdır. İhşe gibi isle, çoğulu islev olarak gelmiş cemi vavımız. Evet, girin. Ha o cehenneme. Dolayısıyla ha nedir? Mef'ulü bihtir. El yeme nedir? Mef'ulü fihtir. Failimiz nedir? Vav'dır. Evet, e, çoğul vav'ımız nedir? Faildir. Emre hazırımız nedir? Nunun hasfi üzere mebnidir. Evet, B sebebiyedir. E, niye cennet, cehenneme giriyorsunuz? İnkarınız sebebiyle. Dolayısıyla B sebep ifade eder. Evet, ma mecrurudur. Ma ismi mevsuldür. Küntüm tekfurun cümlesi sılasıdır. Ya da ma masdariyedir. Mastar anlamına gelen cümleye mastar anlamı veren ma'dır da diyebiliriz. İsmi mevsul olduğu durumda nedir? E, harfi cerin ismi olmakla mahallen mecrurdur. Lafzen sükun üzere mebnidir. Evet. Mahalli karibinde harfi cerin ismi olmakla mecrur. Mahalli be'idinde ise e, islevin mef'ulü bihi olmakla nedir? Mensuptur diyebiliriz. Küntüm, küntüm na, nedir? Nakıs fiil, tüm ismidir. E, ismidir. Tekfurun cümlesi haberidir. Tekfurun fiil, vav faildir. Evet. İslev e, ne dedik? Saliye yesla'dan e, emre hazır, cemi müzekkerdir. Evet. Oraya girin ve ateşini tadın. Evet. Ha nedir? Mensup zamirimiz. Lafzen sükun üzere mebni, mahallen mef'ulü bih olmakla mensuptur. Vav'ımız nedir? Lafzen sükun üzere mebni, mahallen fail olmakla merfudur. Evet. El yeme mef'ulü fihtir. Zaman zarfıdır. E, nedir? Fetha ile mensup olmuştur. Mef'ul olduğu için mensuptur. B harfi cer esre üzere mebnidir. Ma ismi mevsul sükun üzere mebnidir. Evet, mahallen e, irabını anlattık. Küntüm tekfurun cümlesi ismi mevsulün sılası olmakla iraptan mahalli yoktur. Çünkü sıla cümlelerinin iraptan mahalli olamaz. Kâne nakıs fiil. Evet, kâne nakıs fiil tüm ismi mahallen merfu. Kânenin ismi olmakla mahallen merfu. Lafzen sükun üzere mebni. Tekfurun cümlesi mahallen mensuptur. Vav sükun üzere mebnidir, zamirdir. E, mahallen de fail olmakla merfudur. Nun nedir? İraptır. Evet, fiil muzarimizin başında e, nasb ya da cezmeden bir edat olmadığı için merfudur. E, merfu olduğunun göstergesi de nundur.
Evet, ıslev saliyeden emre hazır dedik. Yevm müfret isim çoğulu eyyam. Küntüm kâne sarf olarak ecvef, nahiv olarak nakıs bir fiil. E, küntüm nedir? Fiil mazi cem müzekker muhataptır. Kâne'den çoğulu küntüm olarak gelmiş. Tekfurun kefere yekfurudan fiil muzari cem müzekker muhataptır. Yekfuru muhatabı tekfuru çoğulu tekfurune olarak gelmiş. Evet. El yeme o gün nahtimü mühürleriz. Ala efvahihim ağızlarını. Evet, mühür vururuz. Ağızlarına mühür vururuz. Mühürleriz ve tükellimüna ve bize konuşur, bize anlatır. Ne anlatır? Eydihim onların elleri anlatır. Ve teşhedü ve şahitlik eder. Ne şahitlik eder? Ercülühüm onların ayakları. Ne hakkında konuşur ve şahitlik eder? Yani elleri konuşur, ayakları şahitlik eder. Bima o şey ki kâne onlar oldular. Nedir oldular? Yeksibün kazanmış, yapmış oldular. Yani yaptılar. Yani onların yaptıklarını bize elleri anlatır, ayakları da buna şahitlik eder. Evet, o gün ağızlarını mühürleriz ve yaptıklarını bize elleri anlatır, ayakları da şahitlik eder. Evet, el yeme nedir? Mef'ulü fihtir. Nahtimünün mef'ulü fihidir. Nahtimi mühürleriz, el yeme o gün şeklindedir. Fakat mef'ulü fihimiz zarf olduğu zaman bu şekilde öne geçebiliyor. Yani mef'ulümüz zarf olduğu zaman bu şekilde öne geçme durumu olabiliyor. Nahtimünün mef'ulüdür. Feta ile mensup olmuş. Nahtimü fiil tahtında nahnü faildir. Ala efvahim nahtimünün mef'ulü bih gayri sarihidir. Ala harfi cer efvahi mecruru nahtimü müteallakıdır. Efvahi muzaf him muzafün ileyhtir. Evet, fem kelimesinin çoğulu efvah olarak gelmiş. Bu kelimenin açıklamasını yapmıştık kafiyede. Dileyen oradan bakabilir. Evet, vav atıf tükellimüna cümlesi matuf, nahtimü cümlesi matufun aleyhtir. Ve tükellimü fiil, eydi fail, na mef'ulü bihtir. Evet, eydi muzaf, him muzafün ileyhtir. Vav atıf teşhedü cümlesi matuf, tükellimüna cümlesi matufun aleyhtir. Teşhedü fiil, ercülü faildir. Ercülü muzaf, hüm muzafün ileyhtir. Bima kânü yeksibün teşhedüye mütealliktır. Evet, teşhedünün mef'ulü bih gayri sarihidir. B harfi cer, yani B harfi cer ma mecruru teşhedü müteallakıdır. Ma ismi mevsul kânü yeksibün cümlesi sılasıdır. Evet, ya da masdariyedir ma. Evet, kânü yani ma ismi mevsul kabul edersek kânü yeksibün cümlesi sıladır. Kânü nakıs fiil, vav ismi yeksibün cümlesi haberidir. Evet, el yevm ne oldu? Mef'ul olmakla feta ile mensup oldu. Nahtimü fiili muzarimiz. Hateme yahtimüden nahtimü. Başında nasb ya da cezmeden bir edat olmadığı için merfudur. Ne ile merfu? Ötre ile merfu olmuştur.
Tahtında nahnu faildir. Lafzen sükun üzerine mebni, mahallen fail olmakla merfudur. Ala sükun üzerine mebni harftir. Cümlenin herhangi bir öğesi değildir. Kendisinden önceki fiili sonraki isme bağlar. O yüzden harfi cer diyebildiğimiz gibi harfi izafette diyebiliyorduk. İsar'da görmüştük. Bağlama harfi. Evet, efvahi muza, e, harfi cerin ismidir. Esre ile mecrur olmuş. E, him nedir? Muzafün ileyhtir. Lafzen sükun üzerine mebni, mahallen muzafün ileyh olmakla mecrurdur. Vav fetha üzerine mebni harftir. Tükellimi, kelleme, yükellimi, muhatabı tükellimi olarak e, muhatap değil, müfret müennes gaibesi tükellimi olarak gelmiş. Başına nasb ya da cezmeden bir edat olmadığı için tükellimi şeklinde zamme ile merfudur, ötre ile merfudur. Na nedir? E, sükun üzerine mebni zamirdir. E, mef'ulü bih olmakla da mahallen mensuptur. Yani konum olarak nedir? Mef'ul konumundadır demek istiyoruz aslında. E, ama bunu nasıl ifade ediyoruz? Mahallen mensuptur şeklinde ifade ediyoruz. Eydi yet kelimesinin çoğulu. E, fail olduğunda eydigü olur. E, y üzerine ötüre ağır geldiği için y'yi sakin kılarız. E, buna ilal kaidesi diyoruz. İlal ne demek? Hafiflik için kelimede yapılan değişiklik. Buna ne diyoruz? İlal. Maksutta öğrendik ilal kaidelerini. Evet, burada da y ne yaptı? Sakin kılındı. O yüzden takdiran oldu. Yani irabı takdiri gizli bir irab olmuş oldu. Yani varsayımsal olarak da diyebiliriz. E, nedir? Takdiran, eydi kelimesi takdiran merfudur diyoruz. Kelimenin sonunda vav ve y varsa irab ne oluyor? Takdiri oluyor arkadaşlar. Kelime mebni ise eğer e, irabını mahallen almıştır diyoruz. Sonunda vav ya da y varsa irabını takdiran almıştır diyoruz. E, takdiran merfudur, mensuptur, mecrurdur şeklinde ifade ediyoruz. Him muzafün ileyhtir. Lafzen sükun üzere mebni, mahallen muzafün ileyh olmakla mecrurdur. Vav fetha üzere mebni harftir. Teşhedü, şehide yeşhedüden müfret müennes gaibe teşhedü e, nasb ya da cezmeden bir edat olmadığı için merfudur. Ne ile merfu? Ötre ile merfudur. Çünkü müfret bir kelime. Evet, ercülü, ricülün kelimesinin çoğulu ercülü ötre ile merfu olmuş fail olduğu için. Hüm muzafün ileyh lafzen sükun üzere mebni, zamir olduğu için zamirler mebnidir biliyoruz ki. Mahallen irabını alır mebni kelimeler. Mahallen de muzafün ileyh olmakla mecrurdur. B esre üzere mebni harftir. Ma sükun üzere mebni e, ismi mevsul dersek e, sükun üzere lafzen sükun üzere mebnidir. Mahallen e, B'nin ismi olmakla mecrurdur. Mahalli karibinde harfi cerin ismi olmakla mecrurdur. Mahalli ba'idinde de teşeddünün mef'ul olmakla mensuptur.
Evet, kânü nedir? Kâne çoğulu kânü. Vav ismidir. Kâne nakıs fiil, vav ismi. Vav lafzen sükun üzere mebni, mahallen kânenin ismi olmakla merfudur. Fiil mazimiz yani zamme üzere, ötre üzere nedir? Mebnidir. Elif elif vikayemiz. Yeksibün cümlesi kânenin haberi olmakla cümlesiyle beraber mensuptur bu cümle. Mensuptur. Yeksibün tek başına baktığımız zaman fiil muzari'mize başında nasb ya da cezmeden bir adet olmadığı için merfudur. Ne ile merfu? Nun'un sübütü ile, nun ile merfudur. Vav faildir. Lafzen sükun üzere mebni, mahallen fail olmakla merfudur. Yev müfret isim çoğulu eyyam. Nahtimü, hateme, yahtimü. Ne getiriyoruz? Nahtimü, nefs mütekellim me'al gayır sigası. Effa, evet. Çoğul bir lafız ifade ettiğimiz gibi. Tükellimü, kelime sülasisi, tef'ile geçmiş kelleme, muzarisi yükellimü, müfret müennes gaibesi tükellimü olarak gelmiş. Eydi yine cemi bir kelime dedik. Teşhedü, şehide, yeşhedüden fiili muzari müfret müennes gaibemiz teşhedü olarak gelmiş. Ercülün cemi olduğunu söyledik. Kânü sarf yönünden ecvef, nahiv yönünden nakıs bir fiil. Yeksibün, kesebe yeksibüden çoğul yeksibüne olarak gelmiş. Muzari, cemi, müzekker, gaib sigamız. Evet, cümlelerin irabını söyledik. Şimdi nahtimi cümlesi e nedir? İstinaf cümlesidir. Başlangıç cümlesi. E, tükellimüna cümlesi nahtimi üzerine matuf. Yani nahtiminin müsteknife cümlesi olduğu için iraptan mahalli yok. Tükellimüna cümlesi de iraptan mahalli olmayan nahtimi cümlesi üzerine matuf olduğu için iraptan mahalli yok. Yine teşhedü cümlesi tükellimüna üzerine atfedilmiş. Yani iraptan mahalli olmayan bir cümle üzerine atfedilmiş. Onun da iraptan mahalli yok. Kânü yeksibünün de sıla olduğu için iraptan mahalli olmadığını söyledik. Evet, kısaca tefsirine bakacak olursak İslevhel yevme ila ahir. Dünyada inkar etmeniz sebebiyle bugün onun ateşini tadın ve çeşitli azaplara katlanın. Bu emir horlama ve küçültme manasında kullanılmıştır. Tat bakalım çünkü sen kendince üstündün, şerefliydin mealindeki ayette geçen emre benzer. Yani Duhan suresinin kırk dokuzuncu ayeti kerimesindeki e, emir manası e, horlama, küçültme manası ifade ettiği gibi burada da aynı şekilde bu anlamı ifade ediyor diyor. Bundan sonra Yüce Allah müşriklerin kıyamet gününde herkesin gözü önündeki rüsvaylıklarını bildirdi. El yevme nahtimü ila ahir buyurdu. O kıyamet gününde kafirlerin ağızlarını konuşamayacakları bir şekilde mühürleriz. Ve tükellimüna eydihim ve teşhedü ercülühüm bimâ kânû yeksibün. Uzuvları, elleri ve ayakları çirkin işlerini söyleyerek aleyhlerine şahitlik yapar.
İbn-i Cerir et-Tabari, Ebu Musel el-Eşari'nin şöyle dediğini rivayet eder. Kafir ve münafık kıyamet gününde hesap için çağrılır. Rabbi amelini ona gösterir fakat o inkar eder. Der ki ey Rabbim senin izzetine yemin ederim o melek yapmadığım şeyleri aleyhime yazmış. Melek der ki şu günde ve şu yerde bunu yapmadın mı? Kişi ey Rabbim senin izzetine yemin ederim ki onu yapmadım der. Kişi böyle davranınca ağzına mühür vurulur ve uzuvları konuşur. El-Eş'ari daha sonra el yevme nahtimu ala efvahim ayetini okudu. Evet, hadiste şöyle buyurulmuştur. Kul ya Rabbi sen beni zulümden korumadın mı diyecek. Allah evet korudum buyuracak. Kul ama ben kendime benim tarafımdan bir şahit getirilmesinden başka bir şeye razı değilim diyecek. Allah bugün sana tek şahit olarak nefsin, çok şahit olarak da kiramen katibin melekleri yeter buyuracak ve sonra o kulun ağzına mühür vurulacak. Daha sonra Daha sonra uzuvlarına konuş denilecek. Onlar da bunun amellerini söyleyecektir. Sonra konuşma hususunda serbest bırakılacak ve sizler uzak olun, ırak olun. Ben ancak sizin için mücadele ediyordum diyecek. Evet. Velev neşâ'ü diye devam edeceğiz. Burada bırakalım. İnşallah faydalı olmuştur. Varsa sorularınız yorumlara bekleriz. Her zamanki gibi ilaveleriniz varsa bekleriz diyelim. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.